Makinede yanlışlık olmasın?
Yok.
Bir daha ölç bakalım.
Bir daha ölçelim. Şimdi otuz altı nokta bir.
Tamam.
Siz ölçebilir miyim abi?
Evet, içeriye kaç kişi alıyoruz şimdi? Normalde kaç metrekare yeriniz?
İçeriye e, on iki kişi on iki kişi alıyoruz efendim.
Tamam. Onu belirttiniz mi?
Tabii.
Kapıda yazdınız.
Evet.
Tamam, beş yüz otuz altı.
Ölçtü ölçtü otuz altı.
Kapalı olması çok güzel.
Hijyen kurallarına zaten çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Kesinlikle müşteriye temasta bulundurmuyoruz.
Eldiven.
Tabii ki. Müşterilerimize gerekli eldivenleri veriyoruz.
Eldivenimiz var.
Evet.
Müşteriler de eldivenle.
Tabii.
Eğer alacaksa eldivenle alacak.
Genellikle biz müşteriyle temas etmiyoruz.
Direkt kendiniz yardım edin.
Evet, kendimiz yardımcı oluyoruz Bey.
Tamam. Çok güzel.
Sağ olun.
İyi, tebrik ediyorum. Gayet güzel.
Teşekkür ederiz efendim.
Malum biliyorsunuz. Sağlık hepimiz için.
Evet.
Üç tane kural var. Temizlik, mesafe, maske.
Aynen.
Başka bir şey yok.
Yok. Biz de elimizden geldiğince Yok.
Çok da basit yani. Evet.
Alın.
Tamam. Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gayet güzel her şey.
Çok sağ olun.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Kaç kişi girebiliyor içeriye? Metrekare bazında. Yazdınız mı? Hemen.
Evet evet, astık hepsini. Bütün as şeylerimiz var.
Tamam. Hemen onları yeniden gözden geçirelim. Uğur Bey gözden geçirelim. Metrekare bazında.
Tamam.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet. Mesafelerimiz özellikle kasada dikkat ediyoruz. Birer buçuk metre aralıklarla alıyoruz müşterilerimizi. İyi bariyer koymuşsunuz. Bu çok güzel. Kuralları hatırlatıyoruz. on dört kuralımız var. Değil mi? Mesafe yapacağız. Başka bir şey yok. Evet.
Tabii ki.
Metrekare hesabına göre alalım içeriye. Bir de şeylere dikkat edin. Merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı işler. Merhabalar. Evet. Eldiven kullanacağız. Tüm personel eldiven kullanıyor değil mi?
Alayım sıradan böyle.
Kullanmayan yok. Evet. Metrekare bazında. Evet. Sosyal mesafeye uyuyoruz. Buraya birkaç tane sticker koyalım.
Bir de mesafeyi koruyalım.
Evet.
Alayım buradan.
Maskesiz kimse yok içeride. Evet, merhabalar.
Evet, işinizi açabilir miyim?
Evet, teşekkür ederim. Kasamız nerede? Kasa ileride herhalde.
En solda kasamız.
Tamam.
Geçebilirsiniz.
Buralara ha, sticker koymuyoruz. Tüm e, kişilere eldiven de kullandıracağız. Gayet güzel. Çok basit.
Evet.
Temizliğe uyacağız. Sosyal mesafeye uyacağız. Maske takacağız. O kadar.
Aynen öyle.
Maskesiz kimseyi içeri almıyoruz.
Almıyoruz.
İyi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldin.
Evet. Hemen sticker yapıyoruz yerlere. Sosyal mesafeye uyum için. Yerlere sticker koyacağız. Hemen. Tamam.
Bunu hemen yapalım, sticker yaptıralım Uğur Bey.
Tamam efendim, ben takip ediyorum.
on dört kuralımız var.
Evet. Dezenfektan hemen sağda efendim.
Tamam, dezenfektan evet görünür yerde olsun. Ee, başka da diyeceğimiz bir şey yok. Masa metre. Ya gerekirse çıkarın bir tane masayı ya da üzerini kapatıyoruz. Hemen. Uğur Bey onu da takip edin.
Tamam efendim.
Evet, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hemen eksiklerinizi giderin.
Tamam.